Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere uzayın derinliklerinden ilginç bir hikaye anlatacağım. Yıllarca gezegen olarak bildiğimiz Plüton'un artık neden bir gezegen olmadığını hiç merak ettiniz mi? 2006 yılında astronomi dünyasında çok önemli bir karar alındı. Plüton, sahip olduğu kütle ve çekim gücü nedeniyle gezegen sınıfından çıkarıldı. Peki, ama neden? Düşünün ki evinizin bahçesinde küçük taşlar var. Bu taşlar etrafındaki diğer taşları kendine çekemiyor, onları temizleyemiyor. İşte Plüton da aynen böyle. Yörüngesindeki diğer gök cisimlerini temizleyecek kadar güçlü bir çekim kuvvetine sahip değil. Bilim insanları bu yüzden Plüton'u cüce gezegen sınıfına aldılar. Yani o artık 8 gezegenden oluşan ailemizin küçük bir kuzeni gibi. Bu ilginç bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla uzay hikayesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.